Yaya geçidinden geçelim bakalım araçlar duracak mı? Yalnız döviz bürosu euroyu gerçekten düşükten alıyor. Öyle bir yere geldim ki bugün biraz üzüldüm. Çünkü
Güzel. Herkesi de bekleriz.
bu şu an bulunduğum kumsal halka aitti. Yani biz buraya yerlerde hiç çöp yok. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Çeşme kent belleği ziyaret saatleri 10 ile 18.30'muş. Şu şekilde de ikramlar getirdiler. Dostlar şimdi beni Almanya'dan da izleyen büyük bir kitle var. Onlar da belki tatile gelecektir diye düşünerekten sizlere Çeşme'yi, bu bölgeyi tanıtmak istedim bu videomda. Biraz da tabii Almanya ile buranın arasındaki farklara da değineceğim yine zaman zaman video boyunca. Şimdi burası Çeşme, İzmir'den 1 saat uzaklıkta, yaklaşık 100 kilometre. Havaalanından buraya yine servisler var. Havaş servisi var. Direkt oradan gelecekler için. Ve sadece bu Çeşme'den ibaret değil. Aynı zamanda Ilıca ilçesi var. Buradan arka istikamete doğru bir 20 dakika uzaklıkta. Orası da kendi çapında küçük bir ilçe, mahalle diyebiliriz. Dalyan var. Dalyan diğer tarafta, ötede, yani o da bir 5-6 kilometre. Orada da Altınkum plajı var, Pırlanta plajı var ve birkaç da beach club var arkadaşlar. Ben şimdi size ilk olarak Çeşme Çarşı'yı göstereceğim. Sonrasında da sahile çıkacağız. Marina'yı göstereceğim. Birlikte şu an kaldığımız kız kardeşimin eşinin orada restorantı var. Yani eniştenin kafesi ve balık restorantı var. Akşam da orada yemek yiyeceğiz ailecek büyük ihtimalle. Hem restorantı da göstereceğim. Sizin de eğer buralara yolunuz düşerse restoranta uğrarsınız, selamı da söylerseniz size çok güzel servisler hazırlayabilirler. Aynı zamanda indirim de yapacaklardır. Şimdi gelin Çeşme Çarşı'ya doğru ilerleyelim. Videomuza devam edelim. Burada tek sıkıntı Almanya'dan farklı olarak yaya geçitlerinde yol vermiyorlar. Zaman zaman burası tam böyle merkez olduğu için burada verebilirler arkadaşlar. Ama Türkiye'de genel olarak yol verilmiyor. Anca böyle kameranın olduğu yerler olacak. Mesela burada kamera var ileride yukarıda tam göbekte. Burada büyük ihtimal yaya geçidinde yol veriliyordur. Gelin bakalım, deneyelim. Aynı zamanda burada otopark sıkıntısı da oluyor. Mesela burada böyle bir küçük otopark var. Başka da böyle büyükçe bir katlı otopark maalesef yok arkadaşlar. Şimdi yaya geçidinden geçelim bakalım araçlar duracak mı?
Durdu gördüğünüz gibi. Bu araç durdu. Tam çünkü kamera var yukarıda. Durmayabilirdi de istese. Tekrar buraya geçtik. Tam burası merkez olduğu için burada duruyorlar arkadaşlar. Burası böyle çarşının girişi. Sahile doğru ilerleyeceğiz. Bu yolun sonu da sahil. Şimdilik tenha böyle çünkü hava aşırı sıcak. Bugün 38 derece civarı. Daha az insan var ama akşama doğru bu çarşı bayağı full doluyor. Yiyecek içecek bayağı restoran var. Dönerciler, kumrucular, köfte, pizza, çorba, her şey var arkadaşlar. Ve bu çarşıdaki fiyatlar sahildeki restoranlara kıyasla bir tık daha uygun. Bütçe dostu biraz daha böyle. Dostlar şöyle gölgede biraz bekliyorum. Gerçekten yürünecek gibi değil. Aşırı sıcak hava. Şimdi biraz dinlendim. Gelin ilerleyelim tekrardan. Böyle tarihi sayılacak yapılar da var burada. Gelin şöyle hafiften gölgeden yürüyelim. Burası Çeşme'nin çarşısı. Bunun arka sokakları da var. Orada daha böyle küçük işletmeler var mahalle arası. İşte berberler vesaire orada. Genelde kıyafet satan dükkanlar var, mağazalar var. Burada terlik, ayakkabı var. Döviz bürosu var bir tane burada. Yalnız döviz bürosu euroyu gerçekten düşükten alıyor. Normalde şu an euro 47'lere ulaşmasına rağmen burada 43'ten bozuyorlar euroyu, bilginiz olsun. Turistik yerlere gelmeden önce döviziniz varsa bozdurun derim şehir merkezlerinde. Mesela İzmir'de normal alıyorlar. Burada daha da ucuza alıyor euroyu. Böyle çok güzel bir kafe varmış. Limonata, latte, kafe mood. Sahile yaklaştık arkadaşlar. Burada bir tarihi kilise var. Önünde de çınar ağacı var. Böyle gölgelik burası da. Şu bina arkadaşlar. Tarihi bir bina var burada. Korunmuş, bakımı yapılmış. Arkadaşlar burası Çeşme'nin meydanı. Atatürk portremiz orada yer alıyor. Az önce tanıttığım gibi belediye orada, kale orada. Kalenin arkasında tarihi cami var. Şimdi gelin marinaya doğru gidelim bu tarafa. Gördüğünüz gibi Çeşme sahil tertemiz. Temizlik görevlileri büyük ihtimalle güzel çalışıyor burada. Yani halkımız yere çöp atıyor mudur? Atıyordur. Eminim atıyordur ama temizlikçiler büyük ihtimalle güzel çalışıp buraları temizliyor. Yerlerde hiç çöp yok. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl.
Şurası da çok güzel bir mekan gibi. Giriş ücretsizdir diyor. Gelin isterseniz oraya da girelim. Kardeşimin kafesi, yani eniştenin kafesi şu yönde arkadaşlar. Buradan böyle gidip şu ilerideki burunun orada yer alıyor. Evet, orası Teke plajı arkadaşlar. Çeşme Kent Belleği ziyaret saatleri 10 ile 18.30'muş. Giriş ücretsizmiş. Kolay gelsin. Video çekebilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkürler. Zeytinyağı küpüymüş bu. 1920'li yıllardan bu yana kullanılan bir küpmüş. Bu neymiş arkadaşlar? Bakalım. Değirmen taşı. Şunlar değirmen taşı. Burada bu şekilde çok eski bir koltuk var. Leyla Halim Kabasakal. 200 yıllık koltukmuş. 200 yıl önce İtalya'nın Trieste limanından Çeşme'ye Leyla Kabasakal'a çeyiz olarak getirilen koltuk daha sonra annesinden Halim Kabasakal'a hediye edilmiş. Halim Kabasakal'ın evinde yıllarca evin en güzel köşesinde korunup günümüze kadar gelmiş. Annesi tarafından çeyiz olarak hediye edilmiş arkadaşlar bu da. Sonrasında Çeşme Kent Belleği'ne bağışlanmış. Atatürk'ün doktorunun silahıymış bu, Zeybek Doktor. Görüyorsunuz arkadaşlar, eski Çeşme İzmir otobüsleri bu şekildeymiş. Şoför ve muavin. Bildiğiniz gerçek fotoğraflar bunlar. Çeşme sahilinde 1928'de çekilmiş bir fotoğraf. Yine Çeşme otobüsü 1960 yılındaki Feyyaz'mış ismi. Evet dostlar, arkamda gördüğünüz Çeşme Şehircilik Müzesi'ni gezdik. Bu müze yeni açıldı. Yani yaklaşık 1-2 yıldır var. Gerçekten içerisi gezmeye değerdi. Çok böyle eski 1930'lu 40'lı yıllarda kullanılmış, Çeşme'de yaşayan lokal insanların, göçmen olarak gelen kişilerin kullandığı ekipmanlar var. Bu kişiler tarafından müzeye bağışlanmış. Az önce de izlediğiniz gibi eğer buraya yolunuz düşerse tavsiye ederim. Giriş ücretsiz. Pazartesi günü hariç tüm gün açık bir şekilde ziyaret edilebiliyor. Burası Çeşme Kalesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük küçük kiosklar yapmış yine belediye buraya. Önceki belediye başkanı yaptı diye biliyorum bunları.
Kale de çok güzel tarihi bir şekilde korunmuş. Çok da yakışmış yani buraya. Güneşlenme terası. Yine giriş ücretsiz. İsterseniz gelip biraz güneşlenebiliriz. Bu tarafla marinaya doğru gelin. Devam edelim sonrasında. Dostlar marinaya geldim. Şimdi marinayı gezeceğiz sizlerle. Marinanın girişinde çok güzel bir pastane açılmış. Gelin şimdi orayı göstereyim size. Şu şekilde bir pastane. Alaköy Pastanesi. Çok güzel duruyor. Birazdan gelip burada oturacağım. Marina bu taraf arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekneler park etmişler.
Geçiyorum ben seni. Geç. Ah, sen birinci oldun barda.
Borcun mu var hepsinin? Evet, açık bir cari var. Türkiye'nin en pahalı marinalarındanmış burası arkadaşlar. Yani tekne park ücretleri inanılmaz pahalıymış. Avrupa'ya kıyasla bile en az 2-3 kat diye duydum sohbetlerde. Çok güzel tekneler var buralarda gördüğünüz gibi. Yer ama bu Alaköy Pastanesi'ne bir oturacağım. Orayı merak ediyorum. Burger King fiyatları ne kadarmış bakalım. Hamburger Whopper 340 TL, menü 350 TL. Whopper menü 350 TL'ymiş. Yani ne kadar, kaç euro yapıyor? 7 euro civarı. Almanya'da da 10-12 euro arkadaşlar. Kumur fiyatları bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. 320'den başlıyor. 400-500'e kadar var. Arkadaşlar Marina'da çok güzel bir kafe açılmış. Şu an orada oturdum. İsmi Alaköy. Limonatası da gayet iyi. Teşekkür ederim, sağ olun. Şu şekilde de ikramlar getirdiler. Bilmiyorum, şunu ben sipariş ettim. Sakızlı kurabiye bu. Tam böyle marinanın kenarında. Koltuklar falan gayet iyi, rahat.
Arkadaşlar şimdi eve doğru gidiyorum. Ülkemizde hiç değişmeyen 3 madde var ve bunlar hiç değişmiyor. Bir tanesi insanların üzerine üzerine kaldırımlardan, yollardan, yaya yolundan süren motorcular, hız yapan motorcular, insanları hiçe sayan motor sürücüleri, kuryeler. Bir diğeri yerlere çöp atan insanlar. Yani adam az önce gözümün önünde dürümü yedi, kağıdı yere attı mesela. Bu hiç değişmiyor. Onun harici ise kaldırımda insanların kendini kaldırımın sahibi zannetmesi ve karşıdan gelen kişinin üzerine üzerine yürümesi. Atıyorum bebek arabalı bir kadınsa ya da çocuklu bir kadınsa zaten hiç yönünü bile değiştirmiyor. Yani kaçılın diyor, yol benim diyor. Onun haricinde normal insanlar da aynı şekilde insanların üzerine üzerine bodoslama yürüyor. Küçük kaldırım zaten esnaf kaldırımı işgal etmiş. Ne bir yer vereyim diyor, ne bir şöyle kenara çekileyim, toparlanayım, hiçbir şey yok. Yani bodoslama yürüyen insanlar, empati yoksunu insanlar var.
O tatlı günlerimiz bir oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmam gerek. Seni çok çok.
Çok keyifli gezmesi, tam bir yaz akşamı. Yine sahile çıktım. Balıkçı barınağını göreceğiz. Gezi teknelerini göreceğiz. Sonrasında da kafeye ulaşacağız. Bizimkiler orada. Hem oradaki ortamı da çekeceğim sizlere. Orada videomuzu sonlandırırız. Sahil bayağı kalabalık. Gördüğünüz gibi akşam olunca herkes klimaların altından kendini dışarıya attı sahile. Burada otel var, restoranlar var. Genelde meyhane tarzı bayağı çok var. Arkadaşlar sizlere bahsettiğim mekanımıza geldik. Kız kardeşim şu an burada yok ama enişte burada mutfakta, restoran kısmında. Ben şu an anne ve babamla oturuyorum. Birlikte yemek yiyoruz. Siz bir şey söylemek ister misiniz benim takipçilerime? Baba mesela, anne senden başlayalım.
Evet, söyleriz. Çok güzel. Yemeğimiz de güzel. Oğlumla beraber, eşimle beraber yemek yiyoruz.
Baba sen bir şeyler söylemek ister misin?
Çok güzel, harika bir gece oldu. Oğlumla birlikte beraber yemek yiyoruz.
Her şey çok güzel. Herkesi de bekleriz. Herkes fiyatlarımız çok güzel.
Fiyatlar nasıl? Lezzetli mi yemekler?
Yemeklerimiz çok güzel. Çok şahane, çok lezzetli. Herkesi bekleriz. Herkese tavsiye ederiz. Buyurun gelin.
Süper, harika.
Evet.
Uzun zamandan sonra buluştuk.
Tabii oğlumla uzun bir zamandan sonra buluştuk. İzmir Çeşme'de buluştuk.
Evet.
Hep beraberiz işte. Çok güzel zaman geçiriyoruz.
Sağ olun.
Evet.
Afiyet olsun. Dostlar herkese Çeşme'deki son günümden selamlar.
Az önce de videoda izlediğiniz gibi gerçekten çok güzel günler geçirdim. Ailem buradaydı, sevdiklerim buradaydı. Onlarla birlikteydim. Çeşme gerçekten çok güzel. Fakat bugün öyle bir yere geldim ki bugün biraz üzüldüm. Çünkü bu şu an bulunduğum kumsal halka aitti. Yani biz buraya, ben İzmir'deyken sürekli geliyorduk. Her yaz geldiğimiz bir yerdi. Fakat buraya bir beach club açılmış bu yıl. Yani burası devletin olmasına rağmen artık kiraya mı verilmiş, birilerince işgal mi edilmiş bilmiyorum. Giriş için 1000 TL ödedik. İçeride de fiyatlar oldukça yüksek. 33'lük bira 400 TL, hamburger 700 TL, kokteyller 800 TL. Giriş 1000 TL söyledim zaten. Allah'tan otoparktan para almıyorlar ve diğer beach club'larda otoparktan da 400 TL alıyorlar. Yani ülkemizde eğlence tamamen soyguna dönüşmüş. Fakirler eğlenmesin mantığı var. Ha fakirler eğlenebilir mi? Eğlenir. Halk plajları var. Ne şezlong var, ne şemsiye var, ne hizmet var. Hiçbir şey yok. Evinden soğutucuya doldursun getirsin. Eğleniyorsa öyle eğlensin. Şezlongunu da kendi getirsin. Yani uğraşsın. Fakire zulüm var bu ülkede. Söylemek istediklerim bu kadar. Eğer burası Avrupa'nın başka bir ülkesinde olsaydı eminim uygun fiyata içeri girişler olurdu. 10 euroya giriş olurdu. İçeride yiyecek içecek fiyatı 10-20 euro civarında olurdu ve herkes de gelirdi. Maalesef Türkiye'mizin gerçeği bu. Şimdi size manzarayı göstererek videoma veda ediyorum. Zaten salı günü de Almanya'ya dönüşüm var. Yine Almanya'dan videolarla devam edeceğim kanalıma. Eğer kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, sorunuz varsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdi gelin videomuza bu Çeşme Altınkum'un çok güzel manzarasıyla veda edelim. Görüşmek üzere.